Abi Can Uzun'un e, şu anda Türk futbol tarihinin en değerli üçüncü oyuncusu konumunda kırk beş milyon euroluk piyasa değeriyle. Birinci sırada yetmiş beş milyon euro ile Kenan Yıldız var. İkinci sırada altmış milyon euro ile Arda Güler var ve üçünün de ortak özelliği iki bin beş doğumlu olmaları ve o altın jenerasyonun aslında başrolleri ve bizim adımıza inanılmaz değerli bu.
Ben Frankfurt'un başkanı olsam <clears throat> derim ki madem siz kırk beş milyon euro değeri olan gencecik çocuk milli takımı, Türk milli takımını seçmesine rağmen sağ açık pozisyonunda veyahut da sol açık pozisyonunda oynayan Kerem'i oynatmayıp benim kırk beş milyon euroluk oyuncumu oynatmayıp Kerem'i oynatıyorsanız ben bu oyuncumu milli takıma yollamıyorum derim. Ben başka bir kulübün antrenörü olsam ve Can Uzun'u alacak olsam ben derim ki ya bu tamam Can Uzun burada oynuyordu abi. Abi milli takıma dönüyorum bakıyorum abi. Sağ açığı oynatıyorlar, bu adamı santrafor oynatmıyorlar derim. Anladın mı ne demek istediğimi?